Selamlar arkadaşlar. Barış Yayınları İntegral Fasikülü'nde 21. testin çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuza bakalım. X kare eğrisi üzerinde olan 3 dikdörtgen 0-6 aralığını 3 eş parçaya ayırıyormuş. Zaten bakın 3 eş parçaya ayırarak vermiş bize grafik. 3 eş parçasından üst kenarlarının orta noktaları y eşittir x kare eğrisi üzerinde olduğuna göre bu dikdörtgenlerin alanları toplamı kaçtır demiş bize sevgili arkadaşlar. Şimdi o zaman yükseklik olarak bu kenarların orta noktalarını biz baz alacağız. Yani bu 1 ise bakın burası 1'e denk geliyor. Burası 3 olduğu için şurası 9'a denk geliyor. Ve bu 5 olduğu için de x karede yerine koyarsak 25'e denk geliyor. Şimdi buraları siliyorum. Ve dikdörtgenlerin alanlarını buluyorum bakın. 2 çarpı 1 2. 2 çarpı 9 18. 2 çarpı 25 50. Ve ben bunların hepsini toplarsam da cevabın 70 olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, ikinci soruya geldiğimizde ben grafiği önceden çizmek istedim arkadaşlar, vakit kaybı olmaması için. Eşit 3 alt aralığa bölünen bir aralıktan bahsediyor. Nereden? 1 ve 4 aralığından. Bakın ben bunu 3'e böldüm. 1 birim oldu. Her birini 1 1 ayırdım. Ve bakın Riemann üst toplamı diyor. Şimdi normalde bizim eğrimiz şöyleyken üst toplamda üstü, alt toplamda altı hesaplıyorduk. Ama x ekseninin altında olduğunda bakın normalde yine aynı şekilde üstte bu sefer burayı, bu sefer altta burayı alıyoruz. Yani buradan kısıtlıyoruz aslında. Üstte ne yapıyorduk? Bakın yukarıya doğru gittiği için burada kırıyorduk. Yukarıya gittiği için burada kırıyorduk. Bu sefer tam tersi. Buranın aşağısı açık olduk kaldığı için bu sefer ne yapacağım? Hesaplarken alt toplamı bu şekilde hesaplayacağım. O yüzden şimdi üst toplamda şuraları bulacağım arkadaşlar. Bakın bir tane dikdörtgenim bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu oldu. Buradan ne geldi? 1 birim geldi. Buradan 4 birim geldi. Buradan da 9 birim geldi. Ama x ekseninin altında olduğum için eksiği koydum. Ve sorumun cevabı eksi 14 oldu arkadaşlar. Üçüncü soruda da fx x kare artı 1 olarak verilmiş. 2x kare artı 1 olarak verilmiş. Buna göre 0-3 aralığı 3 eşit alt aralığa bölündüğünde hemen bölelim. Bakın bir parçanın uzunluğu 1 birim oldu. Riemann alt ve üst toplamları arasındaki farkın mutlak değeri. Bir kere 0 verdiğimizde fonksiyon burada 1 yapıyor. Ve biz şöyle bir şey yapalım bakın.
Bu noktaları şu şekilde kendimiz yerleştirelim. İşte 1 verince kaç yapıyor? 2 verince kaç yapıyor? Ve bakın 3 verince kaç yapıyor? Bütün aralıkları bulmuş oluruz. Burası 1, burası 2, burası 3. 1 verince 3 yapacak. 2 verince kaç yapıyor? 8, 9 yapıyor. 3 verince de kaç yapıyor? 19 mu yapıyor? Evet, 19 yapıyormuş. Tamam. İlk önce bir alt toplamı bulalım. Alt toplam, bir de üst toplam. Bunların arasındaki fark soruluyor bize. Tamam, alt toplam bakın. Bir kere burada 1 var, 3 var ve 9 var. Alt toplamı yazıyorum. 1 artı 3 artı 9. Bakın kısa kenarları her birinin birer birim olduğu için oraya bakmadım bile zaten. Üst toplama baktığımızda da şu dikdörtgene odaklanacağız. 19, 9 ve 3. Yani 19 artı 9 artı 3. Alttakinden üsttekini çıkarınca bakın 9'lar ve 3'ler gitti. Demek ki aradaki fark 18 oluyormuş. Yani B şıkkı olacak 3. sorunun cevabı. Evet, 4. soruya geldiğimizde bize eksi x kare eksi 4 fonksiyonunun grafiği verilmiş ya da grafiğini biz çizdik diyelim. Diyor ki eşit 3 alt aralığa bölündüğünde 2-5 aralığında Riemann alt toplamı kaçtır diyor. Burayı hemen 3 aralığa bölüyorum. 1 birim oldu. 2. Burası da sonu olsun. 5. 1 1 ayırıyorum bunları arkadaşlar. Bakın ayırdık. Peki. 2 verdiğimde bu eksi 4. Eksi 4 değil, eksi 8 yapıyor, özür dilerim. 3 verdim, eksi 13. Bunu koydum eksi 20 ve eksi 5 koyduk. 25, 4 daha 29. Bu sefer Riemann alt toplamı soruluyor arkadaşlar. Alt toplamda bu sefer şu dikdörtgenleri hesaplıyorduk. Bakın. Demek ki burası eksi 13. Bir sonraki eksi 20. Bir sonraki de eksi 29. Zaten kısa kenarları her birinin bir birimde. Bakın buraları hesaplamaya gerek yok. O yüzden bunların toplamı da eksi 62, yani C seçeneği olacak. Evet, 5. soruya geldik. X kare artı 1 eksi 3 aralığında 6 eş alana ayrılmış. Riemann alt toplamını istiyor. Biz bir tarafı bulup 2 ile çarpsak olur. Çünkü bu bir çift fonksiyon zaten. Değil mi? Y'ye göre simetrik. Yani bir şu yüksekliği bulalım. Sonra şu dikdörtgeni, sonra da bu dikdörtgeni bulup 2 ile çarpalım. 1 verdiğimizde ne yapıyor? Bir kere şöyle düşünelim ya da. Burası zaten f0 demek. Değil mi? Artı. Şu yükseklik f1 demek.
Şu yükseklikte F2 demek. Bakın ben bunu niye böyle yazdım? Çünkü ben bunu bakın kapattığımda ne olacak? Bir sileyim şurayı. Bakın birinci dikdörtgenimiz bu şekilde. İkincisi bu şekilde. Üçüncüsü bu şekilde olacak ve Riemann alt toplamı buraları istiyor arkadaşlar. İyi de bunun aynısından öbür tarafta da var. O yüzden ben bu bulduğum toplamı ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. 0 verdim 1. 1 verdim 2. 2 verdim 5 yaptı. Buranın toplamı 8 yaptı. 8 kere 2 de sorumuzun cevabı 16 olarak bulunmuş oldu. Evet, 6. soruya geldik. 0-4 aralığında artan bir f fonksiyonu verilmiş. 0'daki görüntüsünün 4 olduğu söyleniyor arkadaşlar ve 4'teki görüntüsünün de 10 olduğu söyleniyor. Yani ben şöyle bir fonksiyon çizsem olur herhalde. Buraya da 10 yazıyorum şimdi. Burası da 0 zaten. Bir problem yok. Şunu biraz düzelteyim. Biraz eğik duruyor galiba. Evet, şu an daha iyi gözüküyor. 0-4 aralığı 4 eşit aralığa bölündükten sonra Riemann alt toplamı 24 olarak hesaplanıyormuş bakın. 4 bu nereden çıktı? Pardon, buraya niye 10 yazdım ki ben? 10 şurasıydı yahu. Burası 4, burası 10. Tamam. Kusura bakmayın. Evet, 4 eşit aralığa bölünüyormuş. Bakın 4 ile 0 aralığı 4 eşit aralığa bölünüyorsa her bir parçanın uzunluğu 1 olacak. Tabii fonksiyonun kuralını bilmiyoruz henüz. Bir sıkıntı yok. Üst toplamı kaç olur diyor. Şimdi bakın. Alt toplam zaten neye eşit? Bir AT yazalım. Buraya da UT yazalım. Aradaki olaya bakacağız. Burada bakın buraya yaklaştığımda en küçük dikdörtgen F0, sonra F1, sonra F2, sonra da F3 kenarlarını baz alarak yazıyorum. Yani F0 4 artı F1 artı F2 artı F3. Bu tamam. Üst toplam için de şuradan başlayacağız bu sefer. Dikdörtgenleri şöyle oluşturduk değil mi? Bakın burası ne yapıyor? F4. Yani burası 10. Buraya 10 yazdım. Sonra bakın şu yükseklik neye eşit? F3'e eşit. Çünkü şurası, şurayı bir silersem bakın. Burası F3'tü. Değil mi? F3. Burası ne? F2. Ve burası ne? F1. İlk bakın Riemann üst toplamı da bu. Dikkat edin. Şimdi abi burası zaten 24'müş. Şimdi buraya dikkat. Şöyle yapalım. Bakın burası burada 1, 2, 3 var. Burada 1, 2, 3 var. Burada ne var? 4. Burada ne var? 10. 6 arttırmış. Demek ki senin de bunu 6'da arttırman lazım. Yani üst toplam demek ki 30 olacak. Cevap E şıkkı. Evet, 7. soruya geldiğimizde de yine bir alt üst toplam ilişkisi kuracağız muhtemelen. İlk önce bir isterseniz alt toplamı hesaplayalım. Şeklin alt toplamı olarak nereleri baz alacağız? Tabii ikilerin hepsi var zaten. Alt toplam olarak şunları baz alıyoruz bakın.
Daha sonra burası 5. Burası 8 ve burası 10. Yani 4 çarpı artı 5 artı 8 artı 10 çarpı 2. Üst toplam olarak da şuraları sildim, hemen sildim. Üst toplam olarak da bakın şunları baz alacağız. Maviyle çizeyim bu sefer. Bakın bir taraf burası 12. Sonra buraya geldim. Buradaki 10, yani bu dikdörtgen. Buraya geldim. Buradaki dikdörtgen ve buradaki dikdörtgen. Yani ne yazacağım? Üst toplamada 5 artı 8 artı 10 artı 12 çarpı 2 diyeceğim. Bunların toplamı kaç yapıyor? 27, 54. Bunların toplamı kaç yapıyor? 30, 35, yani 70. Demek ki 54 ile 70 arasındaymış arkadaşlar bizim aradığımız mevzu. Tabii bakın bunların her biri 2 metre aralıklarla ve 2 metre derinliğinde yapılıyor. Biz bunların hacmini hesaplayacağımız için bunların hepsini 2 ile çarpıyoruz alanları. 108 ve 140 arasında bir şey olması lazım. Bakın bunu sağlayan tek cevap da 135 olacak. Burada bulduğumuz şeyler alanlarıydı. Ben bunu bir de derinliğiyle çarpınca arkadaşlar bunun otomatik olarak hacmini vermiş oldu. Evet, geldik 8. soruya. Burada da 16x eksi x küp eğrisi verilmiş. Eksi 4 4 aralığı 4 alt aralığa bölünüyormuş. Yani her bir birimin uzunluğu 2. Şöyle yapalım. 4 parçaya ayırdık. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4. Tamam, diyor ki her bir eğrinin orta noktaları alınıyormuş. Yani burada eksi 3'ü alıyor. Burada eksi 1'i alıyor. Burada 1'i, burada 3'ü alıyor. Ve dikdörtgenler çiziliyor. Tamam, burada sıkıntı yok. Yani şu şekilde bir şekilde çiziyor. Daha sonra da işte 3 belki daha yukarıda olabilir. Hani 4'e biraz yakın değil de şu şekilde olabilir. Şimdi biz ne yapacağız burada? Bir kere F1 ve F3'ü bulacağız. Ama bakın bizim uzunluklar ikişer birim. Yani şunu şöyle yukarıdan getireyim. Şöyle çizeyim. Bu şekilde. Ve bu tek fonksiyon, bakın bunun aynısı aşağıda da var. Dikdörtgenlerin alanlarını topluyor. O yüzden buradaki dikdörtgenlerin, bakın diğerini de yeşile boyayayım arkadaşlar. Alanlarını bulup 2 ile çarpacağız. 2 çarpı F1 bir tanesi. Diğeri de 2 çarpı F3. Bu bulduğum şeyi de bir daha 2 ile çarpıyorum. Çünkü aynıları burada da var. F1 15. Değil mi? Şuraya 1 koydum. 3 koyarsam ne yapıyor? 48 eksi 27'den 21 yaptı. <clears throat> 21 deyip 41 yazdık. Evet, burası 21 olacak. Yani 2 çarpı 36 72. 72 çarpı 2 de 144 yapacak. Sorunun cevabı B şıkkı. Evet, geldik 9. soruya. Reel sayılar kümesi üzerine tanımlı artan ve sürekli bir f fonksiyonu varmış arkadaşlar. 0 verince 4 yapıyor. 1 verince 7, 3 verince de 10 yapıyormuş.
Şöyle bir fonksiyon çizelim. Burası 4. 1 verince 7. 3 verince de 10. Bize sorulan şey integralin değeri. Biz biliyoruz ki integralin değeri Riemann üst toplamıyla alt toplamı arasında kalıyordu. O zaman alt toplamı bulalım. Bakın 4 kere 1'den burası 4. Burası da 7 kere 2'den 14. Yani burası 18 olacak. Şimdi üst toplama geçtik. Üst toplamı da siyahla bulalım bakın. Bakın burası 10 birim. Burası 2 birim yani 20. Burası da 7 birim. Burası da 1 birim olduğu için 27. Yani 18 ile 27 arasında 21. C şıkkı olacakmış sorumuzun cevabı. 10. soruya geldik. 2, 5'ten 0, 6'ya tanımlı bir fonksiyon var. Çizelim hemen. Çizim yapalım. 2 verince 0, 6 verince 5 yapıyormuş. Şöyle bir fonksiyon olsun. Böyle bir durum var elimizde. A sayısının alabileceği değerler kaç tanedir diyor. Ben buraya, burası 5 olacaktı, özür dilerim. A diyeyim. İntegralin değeri bu. Kaç olmalıdır diyor. Şurası da 6. Şöyle yapalım. Direkt bunu üst toplamdan kısıtlayabiliriz. Bakın. Buradan bir dikdörtgen çizsek. Burası 3, 6. Burası ne yaptı? 18. Neresi 18? Bunun tamamı 18. A neresi? Burası. Demek ki A 18'den küçük olacak. 18'den küçük 17 tane tam sayı değeri var. Sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. 11. soruya geldik. F gerçel sayılar kümesinde türevlenebilir bir fonksiyon. Küçük f de reel sayılarda sürekli bir fonksiyon. Büyük f'in türevi küçük f'i veriyormuş. O zaman küçük f, bakın büyük f'in türevi küçük f veriyorsa demek ki burası f'in türevi x dx olacak. Ben bunu integralden çıkarttığımda büyük f'in karesi bölü 2 diye çıkacak. Demek ki buraya bir 4, bir de ne vereceğiz? 0 vereceğiz. Tamam. Büyük f4'ün karesi büyük f0'ın karesi bölü 2 diyeceğim. Bunları da yerine koyarsam 11'in karesi 121, 1'in karesi 1 bölü 2. Yani sorumuzun da cevabı 60 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Test 22 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Tepe noktası orijin olan ikinci dereceden bir f fonksiyonu varmış burada. O zaman biz buna hemen ax kare diyelim. 0-5 aralığında Riemann alt toplamı ve üst toplamı şekilde gösterilmiş. Yeşil boyalı dikdörtgenlerin alanları toplamı mavi boyalı dikdörtgenlerin alan toplamından 75 birim kare fazlaymış. Tamam. Şimdi mavi dikdörtgenlerin toplamı neye eşit bakın. F1 var, F2 var, F3 var ve F4 var. Yazalım. Mavi, F1, F2, F3, F4. F4. Tamam. Yeşil ne? Yeşile bak abi. F5, 4, 3, 2. Değil mi? Bir de burada 1 var. O zaman yazalım. Burada F1, 2, 3, 4, bir de 5 var. Bakın ben çıkarttığımda burada 1, 2, 3, 4 var. Burada da 1, 2, 3, 4 olacak. Bunlar birbirini götürecek. Sadece F5 kalacak geriye. Demek ki F5 75. Şimdi bunu kullanıyorum. F5 25 tane A'ya eşit. Demek ki 25A 75. A buradan 3. Yani bize sorulan şey ne olduğu zaman 0'dan 5'e 3x kare dx. İntegral aldım x küp. 5 ve 0 koyuyorum. 0'a gerek yok. 5 koyarsak cevabımız 125 olacakmış arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza geldik. Aşağıda y eşittir 1 artı x küp eğrisi verilmiş. Dikdörtgenlerin x ekseni üzerinde bulunan kenarları eşit uzunluktaymış. Biz kolaylık olsun hepsine 1 diyelim. 1 birim diyelim. Kırmızı boyalı bölge ile mavi boyalı bölgenin alanları farkının pozitif değeri kaçtır diyor. Tamam. O zaman bir alt toplamdan gidelim. Bir üst toplamdan gidelim. Şeyler bulacağız burada. Şimdi bakın bir kere ben buraya 0 verdiğimde şurası 1. Ve 1 verdiğimde bu uzunlukta 2 yapıyor. O zaman bir turuncu alanı bulalım. Turuncu alan 1 çarpı 1, 1 çarpı 2'den 3 yaptı. O zaman mavi artı turuncu, bakın mavi artı turuncu neye eşit oldu şu an? Eksi 1'den 2'ye x küp artı 1 dx'e eşit oldu. Bunu çıkaralım integralden. X üzeri 4 bölü 4 artı x. Bir 2 bir eksi 1 veriyorum. 2 verirsem 16 bölü 4 4. 2 verdim 2. Bir eksi 1 verirsem 1 bölü 4 eksi 1. Ne yaptı burası? 5, 6 eksi 1 bölü 4 yaptı. 7. 7 yaptı burası pardon. Yani 27 bölü 4. Tamam. Turuncu 3'tü. Turuncu 3'tü. O zaman mavi artı 3 27 bölü 4. Demek ki mavi buradan 15 bölü 4. Bu tamam. Şimdi geldik nereye? Kırmızıya. Kırmızıyı da şu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Bir kere burası 9'a gidiyor. Değil mi? Burası 2'ye gidiyor. Burası da 1'de. Bütün dikdörtgenlerden integralin altında kalan alanı çıkartacağız. Kırmızı da bu. Bakın 1, 2, 9. Kırmızı da 12'den bütün integralin altında kalan alan 27 bölü 4'tü. Onu çıkartacağız şimdi burada. 27 bölü 4 çıkartırsak ne yaptı? 48, 21 bölü 4. Bunların farkının mutlak değerini istiyor benden. 6 bölü 4 yani 3 bölü 2 olacak. Güzel bir soru olmuş.
Sorumuzun cevabı da A şıkkı. Evet, üçüncü soru bir Riemann toplamının limitli versiyonu. Bakın burada bir kere bunu çok güzel bir şekilde özümsetmiş burada tekrar. Ben şunu şöyle ayırıyorum bakın. Bir tane 1 bölü n'i ayırıyorum. Limit n sonsuza giderken 1 bölü n'i ayırdım. Bu aslında bana neyi söylüyor? 1 eksi 0 bölü n. Yani integralin 0 ile 1 arasında n parçaya alındığını söylüyor. Bakın bir tane n'i ayırdığım için burada n üzeri 5 kaldı. Ve aslında bu 1 üzeri 5, 2 üzeri 5, 3 üzeri 5 diye gidiyor. N üzeri 5 kaldı aşağıda. Ben bunları ayrı ayrı şöyle yazacağım şimdi. İyi izleyin arkadaşlar. Bölü bu. 2 üzeri 5 bölü n üzeri 5, 3 üzeri 5 bölü n üzeri 5. En sonunda da n üzeri 5 bölü n üzeri 5 olarak yazacağım. Ve ben kalkıp şunu artık şöyle yazabilirim arkadaşlar. Bakın burada ne yapmış? Burada benim bakın k bölü n diye tabir ettiğim şey bakın aslında bu. Ne yapmış? 1 bölü n'in ilk dikdörtgende 5. kuvveti almış. Yani ikincide 5. kuvveti, üçüncüde 5. kuvveti. Demek ki içine koyduğumuz her şeye 5. kuvveti uyguluyor ki biz k bölü n'e zaten ne diyorduk? X diyorduk. Demek ki bizim integralimiz de x üzeri 5 dx'e eşit olacak. Sorumuzun da cevabı ne olacakmış? Üçüncü soruda arkadaşlar Bursa olacakmış diyoruz. Evet, yine benzer bir soru arkadaşlar. Burada da iki farklı limit gibi düşünmek lazım. Yani bir şöyle göstereyim sizler için. Bir bunları alacağım. Bir de diğerlerine bakın. Limit n sonsuza giderken 1 bölü n parantezinde sarıya boyadıklarımı yazıyorum. Bakın 1 bölü n. Bir sonraki ne yaptı? 2 bölü n. Bir sonraki 3 bölü n. N bölü n. <clears throat> Bu tamam. Eksi limit n sonsuza giderken 1 bölü n parantezinde. Şimdi de pembeye boyadıklarımı bakıyorum. Bakın dikkat edin, hepsinin önünde eksi vardı. Ben o eksiyi aldım buraya koydum. Tamam mı? O eksiyi alıp buraya koydum. O zaman 1 bölü 4 n üzeri 4'ün bir tanesi buradaysa bunun küpü kaldı. Bir sonraki bakın 2 bölü n'in küpü, dikkat edin. 2 bölü n'in küpü ne yapar? 8 bölü n küp yapar. Bakın o da burada var aslında. Diyeceksin ki hocam burada n küp yazıyor. Burada n üzeri 4 yazıyor. Bir tanesini buraya ayırdık. Bu da zaten integrallerin nereye gittiğini söylüyordu. 0'dan 1'e gittiğini söylüyordu. Bu şekilde. Hemen noktalarımı da ne yapıyorum? Koyuyorum. O zaman bu ne demek? Bakın burası 0'dan 1'e gittiğini söylüyor. İçine k bölü n. Zaten bu x demekti. O zaman buraya x dx'i yazdım. Bir sonraki yine integralin 0'dan 1'e gittiğini söylüyor. K bölü n yerine x yazarsak 1 bölü n, 2 bölü n, 3 bölü n yerine bu da bize x küpün altındaki alanı veriyordu. Şimdi integralden çıkartıyoruz. İkisinin de sınırları aynı, 0 vermeye gerek yok. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4'ten cevabımız 1 bölü 4 olacak arkadaşlar. Böylelikle Riemann toplamının sonuna geldik. Alan hesabında kaldığımız yerden devam edeceğiz.